Propolis ve arı sütünün pek çok derde deva olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Yanımda propolis uzmanı Aslı Elif Tanuğur Samancı var. Kendisini zaten tanıyorsunuz ama tanımayanlar için de birazdan sohbetimizde daha iyi tanıma şansına sahip olacaksınız. Güzel ve ilginç bir hikayesi var. Buyurun.
Evet, evet. Yani şöyle aslında e, oğlum çok sık hastalanan bir oğlum vardı.
Hı hı.
Ben gıda yüksek mühendisiyim. Aslında uzun yıllar arıcılık ve arı ürünleriyle ilgili hem akademik anlamda çalışmalar yapıyorum. Ama trajikomik bir durum e, şeklinde ilk oğlum çok hastalanıyordu. Sık sık kırk dereceye varan bir ateş ve çok yoğun antibiyotik kullanmak zorunda kaldık beş yaşına kadar.
Hı hı. Çok geçmiş olsun.
beş yaşında bu defa antibiyotikler ve tabii ki bağışıklığın düşük olması sonucu başka bir otoimmün hastalık baş gösterdi.
Hı hı.
Kanın e, kendi kendine damar dışına sızması olarak bilinen çok korkunç bir tablo gerçekten. E, herkesi de korkutan da bir durum. E, ve e, tedavisi olmayan bir hastalıkla baş başa kaldık. O zaman işte doktorumuz e, dedi ki hani siz arıcılık camiasının içindesiniz, arı ürünleriyle çalışıyorsunuz. Niye çocuğunuza propolis arı sütü vermiyorsunuz? iki bin on yılıydı bunları yaşadığımızda, on yıl önce.
Hı hı.
Hocam dedim hepsi ithal Çin'den geliyor, hani katkı maddeli ve güvenilir ürünler değil. O zaman dedi kendi evladı, evladınız için kendiniz yapın dedi. Benim propolisle tanıştıran aslında e, hocamızın o sorusu oldu. Tabii propolisi e, arıcılarımızdan rica ettik, gönderdiler. Böyle taş gibi sert e, ve e, insan tüketimine bu haliyle, kovandan çıktığı haliyle uygun değil.
Hı hı. Ben ellerimi hemen şey yapıp bakacağım ona.
Mutlaka mutlaka e, özütlenerek damla formuna getirilmesi gerekiyor insan vücudunun sindirebilmesi için. Bu elimdeki suda çözünebilir damla formu propolisi. İçindeki fenolik flavonoidleri elde ediyorsunuz. Yani antioksidan bileşenleri ve bal mumunu uzaklaştırıyorsunuz.
Hı hı.
Bu şekilde vücudumuz sindirebiliyor. İşte altı ay propolis ve yanı sıra arı sütlü ham ballı karışımla oğlumun beslenmesine bunları dahil ettikten sonra bağışıklık hücrelerinin arttığını gözlemledik.
Ha, ne güzel.
Ve e, hem o bahsettiğimiz otoimmün rahatsızlık, aynı zamanda da o sık sık ateşlenme probleminden kurtulduk.
Hı hı.
Ondan sonra ben de hayatımı bu arı ürünlerine adadım. Bunların faydasını insanlığa anlatmaya adadım açıkçası.
Hala kullanıyor musunuz oğlunuz için?
Tabii tabii. Şu anda on beş yaşında biz tanıştığımız günden beri ma aile, bütün ailecek. E, ikinci evladıma da daha da erken başladım.
Maşallah, Allah bağışlasın. Ne güzel.
E, tabii ki kullanıyoruz.
Ne güzel.
Yıllardır kullanıyoruz.
Tam olarak faydaları nelerdir mesela? Ne?
Şimdi e, propolis aslında bilimsel, tabii bağışıklık en önemli etkisi bağışıklık sistemini dengelemesi.
Bağışıklık e, arttırma dışında. Hı hı. Hı hı.
Yani bağışıklık sistemi zayıf bir bireyseniz bunu belli bir dengeye getiriyor ve metabolizmayı da dengeliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla aynı zamanda detoks gibi propolis aslında çok güçlü bir antioksidan. Nardan bile, bugün narımız var burada bakın.
Evet.
Nardan bile seksen kat daha güçlü bir antioksidandan bahsediyoruz. Propolis güçlü bir antioksidan olduğu için de vücudu detoks gibi toksinleri bağlayıp, serbest radikalleri bağlayıp, hücre atıklarını bağlayıp vücuttan uzaklaştırıyor. Dolayısıyla düzenli kullandığımızda bağışıklığımızı güçlendiriyor.
Hı hı.
Detoks etkisi nedeniyle daha genç ve zinde kalmamızı sağlıyor. Biliyorsunuz antioksidanlar paslanmayı önler vücutta.
Hı hı.
Paslanma demek yaşlanma demek. Yani genç zinde kalmanın formülü propolis tüketmek diyelim.
Bu güzel ya, süper. Bu kovid on dokuz döneminde bir değeri de biraz daha iyi anlaşılmıştır herhalde. Öyle bir şey e, algıladınız mı, fark ettiniz mi aradaki farkı?
Kesin, kesinlikle, kesinlikle. Yani aslında propolis doğada milyon yıllardır, yirmi milyon yıldır var. Arılar üretiyorlar. Ama insanoğlu bundan yararlanmayı arıları ehlileştirdikçe, yani arıcılığı öğrendikçe öğrenmiş.
Hmm.
Propolis çok güçlü bir antiviral, antioksidan, antibakteriyel, antifungal, antienflamatuar ve antikanserojen. Yani literatürde böyle geçiyor.
Anti ölüm gibi bir şey yani, herhalde öyle bir şey yani.
<laughs> Ee, ve yüz yirmi binin üzerinde akademik bilimsel çalışma var propolisle ilgili. Birçok hastalıkta tedavi destekleyici olarak kullanılabildiğini gösteren hem insanlar üzerinde hem hücreler üzerinde hem hayvanlar üzerinde yapılmış araştırmalar var.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün bu araştırmalar bize şunu söylüyor. Propolisi düzenli beslenmenize dahil ettiğinizde bu hem sizi sık sık hastalanan bireylerde mesela hastalanma sıklığını azaltıyor. Çocuklarda özellikle. Yani çocuğunuzu rahat büyütmenin formülü diyelim. Aynı zamanda yetişkinlerde hem viral hem bakteriyel enfeksiyonlardan, hastalıklardan koruyor. Hem de aynı zamanda da kanser gibi yaşlandıkça ortaya çıkan işte tip iki diyabet gibi, ne bileyim tansiyon gibi zamanla yaş ilerledikçe ortaya çıkan kronik ve yıkıcı hastalıklardan da koruyor.
Hı hı.
Çünkü neden? Vücutta aslında bu kronik ve yıkıcı hastalıklar, özellikle yaşla gelen kronik ve yıkıcı hastalıklar vücutta toksinlerin ve serbest radikallerin birikmesi sonucu oluşuyor. E, propolis bunları vücuttan attığı ve uzaklaştırdığı için dolayısıyla sizi de bu hastalıklardan korumuş oluyor.
Daha ne istiyorsunuz yani diyorsunuz.
Aynen öyle.
Böyle bazı araştırmalar var sizin böyle e, geçen programda da anlattığınız aslında.
Evet, evet, çok yayın var aslında. Mesela bir tanesinden bahsedeyim, Amerika'dan bir araştırma.
Tamam.
Burada seksen bir çocukta bunlar sık hastalanan, sık sık üst solunum yolu enfeksiyonu, kulak, burun, boğaz enfeksiyonu geçiren çocuklar Amerika'da yapılmış. Bu çocukların beslenmesine propolisli bir karışım, propolisli hamballı bir karışım eklemişler ve görmüşler ki iki gruba ayırmışlar, bir gruba vermemişler, bir gruba vermişler ve görmüşler ki propolisi beslenmesine dahil eden çocuklar çok daha az hastalanıyor, hastalık semptomlarını çabuk atlatıyor, öksürük gibi, ateş gibi ve aynı zamanda da hastalanma arası da uzuyor.
Hı hı. Hı.
Yani ayda bir, iki ayda bir hastalanıyorsa üç ayda bir, dört ayda bire çıkıyor. Dolayısıyla bu çalışmada araştırmacılar özellikle çocukların beslenmesinde propolis ve hambalın çok önemli olduğunu belirtmişler. Yine benzer şekilde başka araştırmalar da var. Mesela Güney Kore'de de yine burada da bağışıklık sistemi üzerine etkisini incelemişler.
Hı hı.
Propolis'te bulunan kafeik asit fenetilester dediğimiz çok değerli bir fenolik madde var.
Hı hı.
Bu ağaçların reçinemsi kısımlarından arıların topladığı bir madde.
Ve bu madde aslında etken madde olarak propolisin birçok bu fonksiyonel sağlık üzerine etkisinden de sorumlu ve faydalı. Burada da görmüşler ki yine iki gruba vermişler propolisi düzenli olarak ve görmüşler ki kandaki T lenfositleri, yani vücudun savaşan hücreleridir, bağışıklık hücreleridir ve antikorların sayısını propolis arttırıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla vücudun hastalıklarla ve enfeksiyonlarla mücadele etme e, gücünü arttırıyor.
Hı.
Yine koronavirüsle ilgili yeni bir yayın bu yıl Avustralya Melbourne Üniversitesi yapmış.
Güzel.
Burada da yine propoliste bulunan polifenolleri, bu kafeik asit fenetilesteri, diğer e, fenolik maddeleri yeni tip koronavirüste de etkili mi diye bakmışlar kovid on dokuza karşı.
Hı hı. Hı hı.
Ve görmüşler ki kovid on dokuzun tutunarak hücre içine girdiği enzim ve protein reseptörlerini propolis kapatarak bu virüsün tutunmasını engelliyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla virüsün e, vücutta ağır bir enfeksiyona yol açmasında engelleyici etkisi olduğunu hücre üzerindeki çalışmada yine ortaya koymuşlar.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi propolis gerçekten vücudun arındırıcısı.
Hı hı. Ne güzel.
Kovanda da kovanı temizliyor, arılar, arıları koruyor, arıların yavrusunu, besinini koruyor, bakteri, virüs, mantarlardan temizliyor.
Süper.
İnsanlar tükettiğinde de insanın vücudunu hem toksinlerden hem de zararlı patojen bakterilerden ve virüslerden temizliyor. Dolayısıyla şaşırtıcı bir şey değil. Ancak bizler belki yeniden bu doğadaki bu şifayı yeniden keşfediyoruz diyelim.
Yeni yeni tanışıyoruz aynen ben. Ne güzel. Şimdi okullara gitmeye başladı çocuklar bildiğim kadarıyla, bir de fark etmeye <laughs> fark ettiğim kadarıyla. Ee, aslında çocuklarımıza da e, bir şekilde bağışıklık e, sistemlerini biraz daha güçlendirmek için düzenli olarak sizin kendi hikayenizde de zaten görüyoruz. <clears throat> Onlar için mesela bunu kullanmak için sizin tarifleriniz var. Ee, ben sizin akışınızı da bozmak istemiyorum.
Yok estağfurullah.
Bir, vermek ister misiniz bir tanesini en azından?
Tabii tabii çok, bana da çok soru geliyor.
Bu arada ben bunu böyle bir kaşık alacağım ya. Böyle bir çok canım istedi, kusura bakmayın.
Afiyet, afiyet bal şeker olsun diyelim. <laughs> Ee, şimdi şöyle, e, anneler çok soruyorlar bana.
Aynen. Tamam. Hangisini alıyorum ben bunu?
Hani propolisin biliyorsunuz doğal tadı e, acıdır. Yani yüksek oranda fenolik içeren her gıda gibi, soğan gibi propolisin doğal tadı acı ve kokusu da keskin. Bu son derece normal bir durum. Anneler çok soruyorlar nasıl tükettirelim çocuklarımıza diye. E, kesinlikle bir defa suya, süte, meyve suyuna damlatabilirsiniz.
Hı hı.
Suda çözünebilir damla formunu. Ee, mesela ben bugün bir tarif vereyim. Hem de C vitamini açısından da zengin bir tarif olsun. Mutfağımızda ne var şimdi kış dönemi? Narımız var, portakalımız var.
Evet.
Bir adet portakalı sıkalım. Sabahları bu aslında kendimize de, eşimize de, kendimize de, çocuğumuza da uygulayabileceğimiz bir formül. Yarım adet narı da bunların suyunu sıkalım. Biz burada hazır sıkılmış olarak e, bulundurduk. İsterseniz sizden de bir kap rica edeyim. Böyle birazcık göstereyim de.
Hemen. Buyurun.
Ben şimdi tabii tam ayarlı yapmayacağım. Yani birazcık böyle e, göz kararı koyacağım diyeyim. Şimdi nar suyuyla Portakalı karıştırdık. Yanına on damla suda çözünebilir propolis damlamızı damlatıyoruz. Yetişkin için bugün de en az yirmi damla olması lazım. Ben şimdi birazcık on beş damla gibi damlattım. Bir tatlı kaşığı ham balımız var. Şuradan balı rica edeyim sizden. Bu arada ham balın ne olduğunu da konuşalım.
Buyurun, doğru verdim inşallah.
Fark etmez, siz bana çam balı verdiniz ama çam da çiçekte ikisi de olur.
Bunu mu? Tamam.
Çam, e, koyu renkli balların biraz daha antioksidanı yüksektir. Çam balı biliyorsunuz ülkemize has bir bal.
Hı hı.
En yüksek miktarda ülkemizde üretiliyor ve çok değerli bir bal.
Hı hı.
Antibakteriyel özelliği de çok yüksek. Ama ham bal olması lazım. Yani pastörize edilmemiş ve içindeki polenleri de filtre edilmemiş bal olmalı. Ee, ve ham bal biliyorsunuz böyle kristalleşebilir, donabilir, böyle bulanık görünür.
Hı hı.
Mesela sizin az önce yediğiniz tamamen katılaşmış, kristalleşmiş. Siz herhalde arı sütü, propolis, ham bal karışımı yediniz.
Bayılıyorum.
Şimdi burada balımıza bir de bir tatlı kaşığı polenimizden.
Bunu da bitireceğim ben çaktırma.
Polenimiz de burada hazır var. Ya da arı ekmeği de olabilir. Biliyorsunuz polen çok zengin vitamin, mineral, A, D, E, K vitaminleri, B vitaminlerinin hemen hepsi C vitamini açısından, magnezyum, çinko, demir, kalsiyum açısından çok zengin. Vücut için gerekli bütün besin öğeleri neredeyse içeriyor polen. Arı ekmeği de polenin fermente hali. Bunu da yine e, önerebilirim. Bundan da şimdi birkaç şöyle bir yarım çay kaşığı da bundan attım. Bu da doğal bir probiyotik. Arılar fermente ediyorlar poleni. Böylece içerisinde probiyotik bakteriler gelişiyor. Ve bu probiyotik bakteriler de biliyorsunuz mide bağırsak sistemi sağlığı ve genel vücut floramızı dengeleme açısından da son derece değerli ve önemli. Tabii bunları blenderdan geçirirsek bu taneler hissedilmez.
Evet.
Ben şimdi direkt karıştırdım blenderımız e, olmadığı için. E, bunları karıştırıp sabahları böyle bardaklara dökerek eşimiz, kendimiz, çocuğumuz güzel bir e, içecek yapabiliriz. Sabahları harika bir evden çıkmak için meyve suyu karışımı oldu. Bu karışımın içerisinde şimdi bir portakal, yarım nar, polen, bal ve propolis kullandığımız için yaklaşık yetmiş miligrama yakında C vitamini oldu. Yani günlük C vitamini ihtiyacımızın da neredeyse tamamını bu karışımdan aynı zamanda almış olduk.
Hmm.
B vitamini açısından çok zengin oldu. Arı ekmeği kattığımız için probiyotik oldu. Ham bal kattığımız için hem boğazımızı yumuşatacak hem biliyorsunuz ham bal bu öksürük, bronşit, bronşiolit gibi vakalarda özellikle ciğerde çok etkili.
Hı hı.
Propolis kattığımız için detoks oldu, güçlü bir antioksidan oldu ve tabii ki C vitamini ve narın da aynı zamanda e, antioksidan etkileri var. Bunu böyle bardağımıza dökerek sabahları, hatta dökelim bir bardağımıza.
Buyurun.
İçmek isterseniz de afiyet olsun. Güzel bir karışım yaptık. Mesela böyle içirebiliriz. Tabii blenderdan geçirmediğimiz için biraz dibinde kaldı tane.
Evet evet taneleri kaldı ama problem yok. Ben portakal suyu tüketmediğim için içemiyorum ama sadece nar suyuyla yapıldığı zaman ya da greyfurt suyuyla karıştırıldığında e, tüketebilirim rahatlıkla. Son sorum şu olsun. Doğru propolis, şimdi propolis şimdi e, yükselen bir değer olduğu için Oraya da giren e, pek çok uyanık vardır herhalde diye düşünüyorum.
Evet, aynen doğru.
Kaba tabirle söyledim ama kusura bakmayın. E, siz daha güzel anlatırsınız. Doğru propolis'e nasıl ulaşacağım?
Şimdi doğru propolis dediğimiz gibi gerçekten bir şifa.
Li ürünlere ya da.
Ama özellikle ülkemiz dünyanın ikinci arıcılık ülkesi. Anadolu coğrafyası endemik bitki açısından çok zengin. Biz yaptığımız bir çalışmada, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yaptığımız bir araştırmada gördük ki Anadolu propolisi bizim yerli ürünlerimiz, kendi ürünümüz, çok daha zengin fenolik flavonoid içeriğine ve çeşitliliğine sahip. Gerçek propolis nasıl olmalı? Şöyle göstereyim.
Suda karıştırmıştınız siz bir kere, yapalım mı?
İyi bir propolis özütü. Evet, damlatalım isterseniz.
Buyurun.
İyi bir propolis özütü bir defa bal mumu içermemeli. Şu mesela elimdeki Anadolu propolisi özütü suda çözünebilir damla formu. Bunu suya damlattığımızda kendi rengi Anadolu propolisinin kahverengidir. Suya karıştırdığımızda suyun rengini de bu şekilde sarı yapar. Bal mumu içermemeli, doğru bir şekilde özütlenmeli, gıda mühendisleri kontrolünde uzmanlar tarafından özütlenmiş olması lazım. Bu şekilde tadı, kokusu dediğim gibi keskin ve kendine hastır.
Hı hı.
Tatlı tadı yoktur mesela, şekerli değildir, rengi su gibi beyaz değildir ya da yağ gibi sapsarı değildir.
Hı hı. Hı hı. Süper. Çok.
Ee, çok faydalı ee, ama dediğim gibi düzenli kullanmak çok önemli.
Özellikle bu dönemde.
Evet, özellikle bu dönemde.
Aslında her dönemde ya. Bu dönemde deyip şey yapmayayım, sınırlandırmayayım ben.
Aynen, aynen.
Şu an her dönemde.
Yani biz artık bundan sonra hayatımızda bugün kovid on dokuz salgını var, yarın başka bir şey olabilir. Biz artık şunu biliyoruz. Biz doğal besinlerle kendimizi her zaman e, cildimize nasıl bakıyorsak, vücudumuzu ve aynı zamanda iç organlarımızı, metabolizmamızı, hormonlarımızı da dengede tutmak zorundayız bağışıklığımızla beraber. Doğal gıdalarla bunu yapmak mümkün. Bunların başında da arı ürünleri geliyor. Arı sütü, propolis, hambal, polen, arı ekmeği geliyor. Bunları beslenmemize dahil ettiğimiz zaman artık bu salgınlar her zaman olabilir. Tedavisi olmayan bir hastalıkla her zaman karşılaşabiliriz. Benim çocuğumda yaşadığım yıllar önceki vaka gibi. Bağışıklığımızı güçlü tuttuğumuz zaman ve gereken e, diğer kurallar da biliyorsunuz, işte suyumuzu yeteri kadar içmek, uykumuza dikkat etmek, sporumuza dikkat etmek, bunlara uyduğumuz zaman gerisi artık ne diyelim, takdir ilahi. <laughs>
<laughs> Siz elinizden geleni yap, yapın diyorsunuz.
Aynen öyle.
Çok çok teşekkür ederiz. Aslı Elif Tanuğur Samancı'ya teşekkür ediyoruz efendim.
Peki.
Bence gelin, gelin böyle arada sırada anlat, en azından hatırlatın bize.
Arada sohbet edelim.
Aynen evet öyle.
Tamam.
Ee, efendim sohbetimizin sonuna geldik ama programımız devam ediyor.
Tamam, seve seve.
Bizden ayrılmayın lütfen. Sağ olun.